Estağfurullah.
Evet, şimdi Engin'ciğim bugün konumuz adet düzensizliği ama önce bir adetle başlayalım istersen. Yani adeti nasıl başlar, bize tanımlar mısın? Düzeni nedir, nesi düzenlidir, nasıl olursa düzensizdir?
Şimdi tabii önce genel konuya girersek adet çok önemli bir şey kadın için. Kadını kadın yapan şey. Ayrılan bizden, onun bizden farklı diyelim daha doğrusu. Adetin iki önemi var. Bir, her ay devam etmesi, yani döngüsü olması. Bu kişiye göre değişiyor. Birazdan gireriz. Bunun az çok olması, daha erken veya daha geç olması önemli. Bir de adet önemlisi şu. Her ay rahim tabakası yenilenmek zorunda. Eğer gebelik olmazsa, yani bebeği besleyen yerin dökülmesi, öyle diyebiliriz. Ben hastalara böyle izah etmeye çalışıyorum ve öğrencilere de. Bilmiyorum, bir maketlen veya başka bir şey varsa anlatmaya çalışırım. Ha, var mı animasyonumuz? Ha, mükemmel. Ben onu kullanabilir miyim?
Tabii ki.
Ha, teşekkürler.
Engin'cim şöyle alayım seni.
Tabii, tabii.
Bir de yüzünü izleyicilerimize dönebilirsen.
Tabii, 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 tabii.
Evet.
Şimdi adet deyince üç tane komponent olması lazım bir kadının adet görmesi için. Bir, beyinde bir takım yerlerde bir takım hormonların salgılanması lazım. Bu olmazsa olmaz koşul. İki, buna cevap veren